Yoldaşlar. M5Y maçı Westfield'da. Donanımlar gördüğünüz gibi iki seviye deneysel can puanı bir boka da yaradığı yok açıkçası. Turbo standart, turbo standart sürgü ayrıca. Enes yoldaşla birlikte. Bakalım neler yapmışız. <clears throat> Bu arada 105'lik top takılı 360 alfaya sahip. APCR standart mühimmatı olan 1472 metre bölü saniye namlu çıkış hızına sahip, 268 ortalama deliş, 1173 namlu çıkış hızına sahip Gold, 315 deliyor ve 440 alfaya sahip, 53 mm delen, 945 metre bölü saniye hızla namludan ayrılan patlayıcısıyla birlikte M5Y. Evet, IS-7'ler geliyor. Ne yapmamız lazım? Görüyorsunuz değil mi? Hiç durdum mu bile? Bak, durdum mu bile? Fren bile yapmadım. Burada diyorum Enes buraya bak. Burada adamı açmaya çalışıyorum yani. Hem kendimi korumaya hem adamı Enes'e açmaya çalışıyorum ve halloldu. Çok güzel. IS-7 orada. <clears throat> Diyorum şeylere Enes'e düş. IS-7'ler arkaya geçti. FV215B ağır tank olan. Evet. Burada artık ışığı göreceğim gibi geliyor bana yani. Palete geldi şanslı bir şekilde. Atış yaptığını gördüm. Ve yanıyor. Yanmaya devam et gülüm. Yan yan. Evet, bir atışımız daha var ona. Ondan daha hızlı yüklüyorum. Ama köpekte tabi azık var. Neredeyse benimle aynı yüklüyor köpek. Ve gebermedi. Şimdi ölmesi lazım. Evet. 95 canımız kaldı. Evet, adam şokta. Bir atış daha yaparım diye. Olmadı. Yaptık ama olmadı. Buna da geç kaldık.
Bundan sonrası burada durmak. Ama ben tabii ki rahatsız biri olduğum için. Evet. Güzel. Palet. Bu arkadaş can puanı takmadan 277 oynuyor. Normalde bizim bu 360 alfaya sahip dümenden topumuzla ona palet atmamız, hani hasarlıysa atarız da her türlü atarız yani. Can takmazsa. Çünkü çok az bir şey düşer yani palet dayanıklılığı. Ağır tanka sertleştirme şarttır yoldaşlar. Şart oğlu şart. Hiç öyle çok farklı bir tarz değilse 50B gibi cart curt hani böyle destek. Hadi onların topunu iyileştirmeye şey yapabiliriz ama. Bakın yoldaşlar 95 canda kaldık. Buradan sonra başlıyor yani maç. Daha güzel bir açı yakalamak için avcı tepesine doğru ilerliyorum. 430'u biraz daha yukarıdan göreceğiz. Burada yani atış yapıp spotlanmaya imkan yok. Çünkü nerede adam? Yoldaşlar, attığımız adam burada. Yani bu beyaz çizginin içerisinde düşman yoksa, ki büyük ihtimalle yok diye güvene güvene çatır çutur atış yapıyorum. Çünkü burada Jagdpanzer var yani. Bunun da bu kadar bir görüş mesafesi var. İşte şöyle bir yeri de görüyor yani yuvarlak. Yani burada biri olsa illaki, yani en azından ateş ediyorsa illaki spotlayacaktır. Ki 400 canı olan bir Jagdpanzer'i de niye ateş etmesin düşman? Jagdpanzer ilerliyor, ilerliyor, ilerliyor ve öldü. Vickers 3 tarafından. Geçen seneki atölye tankı, bu senenin DBV'si, geçen senenin Vickers'ı, ondan önceki senenin de 452K mıydı? Öyleydi galiba.
Bekliyoruz. Yapacak bir şey yok. 5183 hasardayız. 890 sektirme, 586 asist ve 1 imhada bekliyoruz. Adamların 3'ü de orta tank. Sadece 430'un yerini tam anlamıyla biliyoruz yani. En son o açıktı ve Arti'nin de pozisyonu zaten hani belli oldu. Zaten bilinen bir şey. GVE100 oradan pek de kıpırdayamaz yani. Ben bizim adamlardan hareket bekliyorum. Yani herkes birbirinden bekliyor aslında şurada. Şurada tek hareketi yapabilecek tanklar zaten orta tanklar. Canlarını bilmiyorum. Burada full gözüküyor ama büyük ihtimal değillerdir yani. Full olsa bile yatan adam çok gördüm hani. Hala da görmeye devam ediyoruz. O sebepten pek de şaşırmam yani. Full canlı olup hala orada bekliyorlarsa. Full canlılarsa tabii ki yapacakları basit. Ama ben buradan ilerlemeyi göze alamıyorum çünkü hani 430'un oraya kanepe bayağı bir geç geldi ve 430'u açacak bir konumda mı o? Pek de değil. TVP'nin açıldığını görüyoruz minimap'te. İlerliyoruz. Vickers'ın da açıldığını gördük. Tamam artık. 430'da artık ya Herro ya Merro bir yerden çıkacak. Yine çalıya girdim. Evet, tırsmışım. <laughs> Maçı alalım istiyoruz da. Evet, Vickers TVP tarafından yok edildi. Şu anda 2 med bir artı kaldı düşmanda. O yaptığım harekette şey yoldaşlar, hani adamı görüyoruz minimap'te, konum işaretleyip sıkıyorum ya tutarsa. Burada iyi ki patlamadık yani. O da büyük ihtimalle sertleştirmenin faydası. Evet, burada spotu yedik. Artıya attık. Artı yavaş yavaş bize döndürüyor ve aldık artıyı. Devam ediyorum buradan sonra ne olursa olsun. Resmen sülale var. Evet.
Yani o kadar beklediğimize değdi mi? Hasar olarak değmedi ama takımdan emin olamadığımız için yapacak bir şey yok. Beklemek lazım. 5330 hasar, 890 asist, 989, pardon 890 blok, 989 asist ve 2 imhamız var yoldaşlar. Savaş sonuçlarını da aldıysak onları da gösterelim. Evet, almışız. Evet. FV'ye <laughs> tutup SS almışım. 2561 vurmuşuz. FV 215B. Yani bu düşman olduğum bir FV değil. Şey FV'lerden nefret ederim ben. 4005 ile 183. Evet yoldaşlar. Deneyimde birinciyiz. Mürettebat 4 yetenekli. Çok da kallavi bir mürettebat yok ama gerekli olan temel yetenekler var. İşte nedir? Tamir, silah arkadaşlığı, içgüdü. Yani bu üç yetenek olsun. Oynarsınız yani ağır tankla özellikle. Şeyde tank avcısında tamir kamuflaj ya da silah arkadaşlığı kamuflaj yapılabilir ama ben tamir kamuflajı daha çok şey yaparım yani. Severim diyeyim. Daha önemli görüyorum. Çünkü palette kalabilirsiniz yani, ne olur ne olmaz. Niye kalın ki 2 saat palette? Ondan sonra palette ağlaya ağlaya ölmeyi kim ister? 736 serbest geldi falan filan, 28 atış, 20 isabet, 14 deliş. Yani. Bu da böyle bir maçtı yoldaşlarım.